Aa, Şavakçık hoş geldin.
Hmm, hoş bulduk.
Şşş, nereye?
Abi ne ya?
Gezmeye gitmiş.
Çekiyor.
Bir şey olmaz ki, gelsin gelsin. Şavak evimi teftişe geldi arkadaşlar, başımıza gelenler. Şavak çıldırdı, olay olay olay.
Toz bak evi gibi.
Kız olur mu, tertemiz yerler görmüyor musun bak. Ne var yerlerde? Toz yapabilir evimi her tarafına.
Bu masaya bak.
Aa, aa, Şavak, Şavak Hanım çıldırdı.
Belki masa. Örtü serser buraya.
Örtüyü serersen ne önce silelim. Silmeye gel buraya anne.
Ben yapamam. Seda çağır.
Aa, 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 sen kızın.
Bak kozalak buldum ben kozalak.
Nerede buldun?
Bizim tarlada.
Bizim tatlı ne gezecek uzak kız?
Ben bir nereye ben bilemedim ben. Bak, bak bunları arıyorum be.
Aa. Aa, Şavak Hanım evi, evi teftişe geldi.
Güneş geliyor bunlar bir şey yaramıyor.
Şşt, Savaşçım otur otur.
Yok be gidiyorum ben.
Güneş geliyor mu? Güneş nereden geliyor? Güneş gelmek bilmiyor mu?
Sana koltuğu bir nerede lan?
Otur, odama koydum. Otur Şafakçık, senin salıncın. Oraya otur, öyle kucağına otur da. Otur bakayım. Ha? Aa, dikkat et.
Bunlar böyle miydi lan?
Tabii böyleydi. Onun şey olacak. E, rengi gri olan gelecek.
Yaptırıyor mu?
Tabii yaptıracak Halil.
E bu şey ne bu? İzyan mı bu?
Yapma yapma.
Ay.
Eyvah, Şafak oturamadı.
Oturamıyor. Ay.
<laughs> İtayi itayi otur. Araya, araya git. Öte git öte.
Ne be?
Öte az öte git. Asla git.
Önce çıkacağım buraya.
<laughs> Ali önce al. Al bunu kucağına şak, sakız al. Poşet de al. Hı. Tabak vereyim sana. Ay Şafak keyif yapıyor. Akıllı Şafak keyif yapıyor. Evet. Evet, akıllı Şafak keyif yapıyor. Al buraya at. Al Şafak Hanım. Kucağına al, şöyle koy. Şuraya koy. Nereye koyacaksın?
Ben bunda oturamadım be.
İyi otur. Düz otur. Arkaya yas koyacağım. Dur. Otur.
Her değiyor.
Dur. Değme. Değme. Ha.
Bak duvarı değdi.
Sen değdiriyor duvara. Ne diyor diye ya?
Ne var?
Değme.
Yok be.
Ha.
Maskara gibi bu be.
Ne şu maskarası be?
Ayten çektim bu.
Ayten çekti.
Ayten dedim buna. Bu eve takılı gibi geliyor bu.
Tabii.
Bir yeri değiyor bu.
Değme, değme. Sen kendi değdiriyorsun. Erhan abinin eşinde mi bu?
He?
Erhan abinin eşinde mi bu?
Ha.
Oturdu. Hem de rahat oturdu. Sen oturamıyorsun.
Bu şişman.
Şafak Hanım sen zayıf mısın? Koltuk atmadı be. Şafak bak. Evi teftiş ediyor arkadaşlar.
Hayatım şu be.
Bayattan beş tabak koysa ya, tabak nerede? Ha orada tabak o.
Sen sulusun şunu.
Suladım.
Alim çağır şu şeyleri alsın oradan.
Evet Şafak Hanım bugün ne yapıyor? Evi teftişe geldi arkadaşlar. Çıldırdı. Annem kendi evimi rehin aldı. Bakın ne kadar güzel salladınız işte. Ne kadar salladınız işte. Aa Şafak.
Bir yeri değil bu böyle ya bu.
Arkası değil ya, arkasından. O demiri değil ya.
Böyle dönüyor bu.
Dönüyor tabii. <laughs> Aa!
Ben de gidiyorum.
Dönme dolap şak gördün mü?
Balkona balkona.
Güneş altında.
Yok. Kapatacağım kapatacağım o zaman.
Kız güneş altında o. Mutfağı açacağım oraya ben ya. Açacağım ya.
Kapatın.
Olmaz.
Köşeye koysun.
Mutfakta olma ne o.
Ya ne koyacağım? Bu sonuçta ne koyacağım?
Dur işi burada şimdi dursun. Boş keyif zamanı benim bu. Aman. Bana ne?
Aman be, boyatmış bu.
Nereye istersen oraya koyayım. Oraya iç içi döküyorsun şimdi. Dökmesene şekilde. Alsa ben yiyeyim bunu doyat değil.
Gidiyorum ben.
Çeyreklerini al içinde.
Vallahi leş gibi olmuş yine.
Kız ne var yerler bir şey yok. Hani duruyor baksana. Bir şey yok burada. Şavakçık beğendi bunu. Çok beğendi. Evet. Nasıl iyi mi burası? Otur otur. Güzel kız sallanıyor, yaylanıyor anne.
İyi, gidiyorum ben.
Daha ne istiyorsun? Çeyrek aldı kucağına. Hmm.
Bu böyle dedik orada gördüğümüz bu böyle dönüktü.
Kız böyle. Böyle kız böyle yuvarlak da ne?
Bir çizgi yaparsa
Yuvarlaktı. Yapma yapma. Yaparsa ben zaten koymuyor mu?
yanmış gibi sanki bu.
Hı, o vardı. Yapma. Hani bacağın şeyi var. Evet arkadaşlar Şafak Hanım evi teftiş ediyor.
Nerede bunun örtüleri?
Örtüleri diyor da la.
Koysa ya. Leke yapıyor ya.
Ondan sonra komple yapman lazım onu. Öyle olmuyor ki o. Öyle mi dursun? Öyle durabiliyor.
Böyle daha iyi.
Oturma yerine.
Tabii ya.
Oturma yerine koyabilirsin.
Şöyle. Aslında komple bir toz olmaz ama.
Hmm.
Böyle olmaz bu. Kötü de yapalım. Şimdi gideyim ben şu örtüyü de götürmezse bir kirlenmesin leke yapıyor.
Şap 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 çup çup çup. İçinde mi dışında mı?
Ne oluyor?
Dışında mı içinde mi? Şeytan bunun neresinde? İçinde mi? Dışında mı? Dışında mı? İçinde mi? Dur şöyle. Şunu ayarlayamadım. Heh. Ha şöyle anne. Ha böyle. Ha. Böyleydi. Böyle tamam. Toz olmaz en azından diyelim.
Kapatmayın bu burayı ya.
Kapadı da. Sen çok çekmişsin. Telefonu vurdum be. Tüh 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 tüh. Tren geldi herhalde. Ne güzel güneş işte. Mis gibi. Güneş gelebilir mi? Beyaz. Geceli aydınlık olacaktı.
Sen güneş yapacak mı cem onlara?
Benim şimdi perran işim yok hani.
O zaman güneş yapacak.
Kime ne için? Ben kime ne için alay? Dur abi. Bunlar daha güzeller güneşlikle. Arkasında. Zaten bunların arkası bunların da kılar ne? Şeyleri arkasında öyle şey olmuyor.
Güneş yapacak mı?
Güneşlik bak. Bunlar geceli gündüzü var. Değişik modelleri var. Benim evim spor ve büro şeklinde. Gerek yok.
İşi.
Gerek yok perdeye. Ben sevmiyorum perde. Al.
Aşağıya manavra geldim. Ben işim vardı ta.
Tüh. Ne güzel büro müro öyle bir ev olan var mı?
Bu orası toz.
Yeter bana. Çok rahat. Böyle. Kapatmadım. Masanın üzeri toz olmasın diye.
Öyle.
Toz nereden geliyor ben bilmiyorum buraya ya. Dışarıdan geliyor herhalde.
Yasin uyuyor bak. Heh.
Evet arkadaşlar. Ben şimdi buraya örtüleri koydum. Sandalyelerim çok güzel benim ya. Sandalyelerim. Bir tane daha sandalye istiyor bunun arasında herhalde ya.
Söyle yaptım.
Bir, bir tane değil, iki tane.
İki tane yaptım.
Halil'e yaptırırız bunu.
Bizim.
Arasına girmez ama. Şu arasına girer mi? Girmez. Şu arasına gir.
Girmesin yedekte durar yetiyor mu?
Yedekte üç, Halil'e iki tane yaptıramam ben bundan. Halil duy sesimi Halil. Sipariş aldı.
Islanmamış ya.
Şimdi olmasa da bundan sipariş veririz biz ama. Aynısından bundan yaptıralım. Yetmiyor benim eve. altı kişi de fazla diyoruz masada. Yani sekiz kişi olabilir. Bu masa sekiz kişi kaldırıyor. sekizden bile fazla kaldırıyor. Aa, şuraya da koyabilirsin. sekiz, altı, yedi, sekiz, dokuz, on kişi. Aslında on kişi ağırlanabilir burada. Ama sekiz ideal bence. Peçete yerine gitsin ben de. İçinde mi, dışında mı, dışında mı, içinde mi? Sen keyfinden anlarsın.
Bu da, bu da on iki kişilik bak.
He?
Bu da on iki kişilik. Böyle arkası koysak pembe ke pembe olmaz.
Çekirdeğini bu. Ama pembe yok ama pembe burası gri.
Yok aşağısı beyaz olsaydı yine iyiydi. Gördüm ben bunu şeye. Açık da salona.
Var mı şans? Orası pembe değil ki ya. Gri orası.
Hmm. Hadi bakalım bunu.
Evet arkadaşlar bunlar benim bardaklar. Şeyde. Kıyım ben bunları kaldırayım. Ne yok sen diğerlerini?
Orada.
Burada mı? İçinde mi dışında mı? Bunları kaldırırız. Örtüyü koymadın ya şabakçık. Sen bunu çok geri almışsın yine.
Bunlar toz toz.
Neresi toz? Yamuk oldu. Neden böyle oldu?
Güzelse fazla girmişler oraya.
Şöyle, şöyle olsun şöyle dur.
Bari şu saksılar almaya gelsin.
Bak güzel. Aa, sen bu yastığı için böyle oldu buradan aşağı koysaydı ya.
Aşağı mı konuyor?
E, yastık şeyde tebeşirce böyle.
Hı.
Elmayı açtı olan ne? Böyle olsun ha. Güzel. İyi ki örtü de almış bak evde olur.
Kaç tane burada iki tane uçturmuyor. Dört tane.
Üç tane aldım ben bunu. Bir tane daha var.
Burada şey yüzü bakmıyormuş. Koltuk üzerine şey diye kesip de.
Kesme gerek yok. Canı, canı yapma gerek yok be. Canı yanıyor o zaman.
Beş tane beş.
Anne güneş görmüyor ki burasının.
Ben gene dört.
Güneş görme ihtimali sıfır.
Toz, toz mahveder, toz.
Tamam toz oldu da. Burada güneş görme ihtimali sıfır.
Şu tabakları alalım şuradan.
Evet. Böyle dursun bu da. Örtü bir nevi örtü görevini görsün. İyi. Kirlenmesin. Aa benim şeyim şuraya döndü. Oturayım mı? Ha, oturdum bak ne kadar rahat oturdum. Maşallah. Pek de rahat kız. Şu cam, ışığa geliyor kız, burası serinlik de geliyor. Doğal klima. Halil'in bak videoları.
Nerede o? Ne güzel o orada işte anla.
Kız çok güzel baksana ne kadar şık duruyor.
Şu da güzel bak şunu.
Halil'cim teşekkür ediyorum kardeşim benim. Çok sağ ol.
İki sıra kalıyor boş, bir de şurası kalıyor.
İnsan baktıkça var ya dağınlar güzel şeyler bunu da biz öyle gördük oraya. Çok güzel gözüküyor şöyle şurada biblo gibi. Yani Semazen'e var. E, Hazreti Mevlana var. Çok güzel yani hakikaten.
Sandalye burada, Ali nerede?
Aynen öyle. Havas havas. Onları üstü galiba kurumasınlar. Üstü onları.
Burada şurada sandalye yok mu ya? Ali?
Onun bir tanesi burada değil miydi?
Sandalye vereceğim. İptal mı? Niye inecek bu?
İçinde mi dışında mı? Dışında mı içinde?
He?
Şeytan bunun neresinde? Vur bakalım.
İki tane sağ var. Bir sandalye Burandan kaldı. Ama nerede onlar?
Rahat, çok rahat. Benim biri benim balkonda ya alem onu.
Burada mı?
O buraya zaten daha.
He?
Buraya zaten o. Biri oradaydı herhalde ne?
Burada burada ya.
Hayır, bizim bir tane sandalye vardı burada.
Ondan iki tane var. Nerede onlar?
Benim onda bir tane var, bilmiyorum. Burada var ya, bizim aşağıda bir tane, üç tane çıkardılar herhalde buraya ne?
Ama hepsi aşağı inecekler.
Ha, indi. Burada bir tane var zaten anne.
Çok toz olsak ben yapamam. Ha?
Toz mu? Ta yeni sildik ya. Çok toz oluyor burası ya.
Sen de kapat şurayı be.
Kapatırız. Tozlu bir şey ama yerler kurur anne. Şu an siliyoruz patronunu.
Hadi gidiyorum ben.
Şabak ev te teftiş ediyor. Anne buraya açık ama sinek girer buraya bu.
Sinetin yok senin.
Burada sinek yok mu bizim?
Yok mu?
Burada sinek yok mu? Açmıyor.
Bu yapmayacağım o.
Yaparız da ben buraya aşağı... Onu e, diğer nerede ben diğer şey yaparım anne camları.
Ne olacak bundan?
Sen diğer kaselerini al. Evet şabakçık.
Ben burada.
E? Evet benim örtü şurayı olmamış ama o hava almasın diye. Boş dursun şimdilik ben. Ev böyle. Şabak kapattı. Kapattı da gitti gitti. Doy doy doy. Anne bunun yastığını değiştirelim mi? Bak şu, şu yastıkları değiştirelim mi? Bak şöyle yapalım mı? Şöyle yapalım mı yastıkları? Şöyle. Bunun buraya, bunun buraya. Şöyle yapalım mı bak? Bak böyle grili. Gördün mü? Bak.
Neyse lazım böyle değil.
Daha şık oldu. Bak. Koltuklar.
Var yok ama burada ya.
Halım biraz kaliteli değil ama. Yeter. Güzel. Renk uyuyor. Lacivert. Örtüleri neden koyduk? <laughs> Toz olmasın diye. Çok toz oluyor. Vallahi hiçbir şey ifade etmeyin sırasında. Olsun. Böyle. Olduğu kadarına. Annem eve geldi. Bakmaya, denetlemeye. Kızım burada yatıyor özellikle. Neden burada yatıyor? Kapılar şöyle kolamadık ha.
Söktüm yeri bir sürü her yeri.
Kapıların kolları da güzel ha. Bu kapı var ya Halil. Şeyden benim buzadan ağır de. Doğru. Çıkardık da. <laughs> Takamadık. Senden zor taktık.
Bu şu örtünü.
Kapıyı Musa e, sokak bir şey sokak. Bilmiyorum ki ben ne söyleyeyim. Bak kapılar ama patlamıyor bak kapılar. Bak kapılar patlamayla. Bak. Böyle. Şöyle şuralarında şey var ya bunun. Güzel yaptılar ya. Kapılarımı ben beğendim.
Bunlar ne yapıldı? Bunlar böyle.
Onun çocuğun koymuştur örtünün arkasında. Ben ellemedim ki. Çocuklarını girdiler buraya en son. Dursun anne örtü. Yıktarsa burada yatarlar anne örtüyle. Elleme.
Ne gidiyor be?
Toparlayıver. Gelirler gelirler bence. Al. Baksana buzdolabına baktın mı?
Bunları başka şey.
Baksana çok soğuk yani.
Beni soruyor.
Sen dondurma vereyim mi?
Yok ben hastayım.
Meyve vereyim.
Yok yok.
Neden neden?
Bunlar leş gibi bak.
Ben burayı yeni çektim anne. Bu var temizde.
Örtü sersen sen bu sen bu.
Burada bir şey yok. Neyi?
Burası örtü örtmeyi.
Anne devam ben örtü soyacak halim var benim. Bir şey olmaz. Makine buraya koymadım ben. Lazım oluyordu elimin altında. Koltuk burada işte.
Üstünü örtü onu.
Toz ol toz.
Örtmeli buluruz bir şeyler buluruz. Şabak teftiş etti.
Alemi söyle de.
Ne yapacağız anne?
O saksılar oradan alsın.
Kavunları aldım.
Şu saçı çıkarı.
Yansın o leto o şey. Leto boş ver.
Bozulu bozulu.
Bozulsa yeniden yaptırırız be. Benden bir şey. Eve girdiğin zaman şöyle aydınlık olsun içi ya. Karanlık istemiyorum eve. Geceleyin daha yanıyor bu. Hmm. Hoşuma gidiyor böyle loş yanması. Demek ki ben sarı lambayı seviyorum. Herhalde. Dışarısına baksana. Kavunları toplayalım mı? He? Kavunları toplayalım kavunları. İçinde mi dışında mı? Dışında mı içinde mi? Şeytan bunun neresinde? Neresinde? Anne? Soğanlara baktın mı? Beyaz soğan bunlar çürürse de bir de.
Temizlemeli.
Şunlar şöyle şey yapma anne.
Güzel ama gelmedi oradan buraya. Şimdi tabii almadı. Şimdi arasında kalkası oldu temizleyelim.
Şey yapalım. Tavuk haşlatmışsınız.
Yaptığımız güzel koyalım.
Tavuk haşlatı. Tavuk çıkarayım mı?
Soğuk mu?
Haşlayalım mı?
Ya ya kimde ıslak olsun ben öyle yapayım.
Onu yeme bunu yeme canım çekiyor.
Güzel öyle.
Bakın böyle arkadaşlar. Soğanlar.
Ya sen çok bu ana.
E?
Yok mu bu?
Vava anne var. Abi bu soğanı koparmayacaksan bunları temizle, elinden şöyle temizleyeceğiz sadece.
Ya bunlar yıkanacaklar.
Bunları ince ince yiyoruz yani buraya. Maşallah. Yeter. Kışlık soğanımız hazır.
Ha? Yine görün nerede güne? Ha?
İçinde mi dışında mı?
Neden bu nereye yok?
Dışında mı? İncir yer bir de lan. Allah çakma alim incir yer bir de.
Niye gündün ama? Dikenmiş şu. Ya şu hortum, bu hortum ne yapıyor lan?
Alim inekte su mu dolduruyorsun? Buam görmesin çıldırır.
Ben o evinden doldu dünya.
Çıldırır, çıldırır. Çıldırır da çıldırır. Beni Esen'den çok izliyormuşlar. Esen'den çok selamlar, sevgiler. Esen, e, unutmuyorum sizleri. Beni ikinci izleyen Esen şehrinden selamlar. Canı gönülden. İstanbul birinci izleyen, Ankara, İstanbul, İzmir.
Gel su içti mi? Bak ne var ki? Var.
Çok. Bak kivi canlandı, gördün mü? Kivi canlandı Alim. Kivi sular ve bırak aklınıza gelsin. Bakın şurası canlanıyor, şurası canlanıyor. Tepelerinden kuruyabilir ama yana şuradan canlanıyorlar.
Hakikaten canlanıyor lan. Demek ki çıkmayan camdan ümit kesilmezmiş. Kavunları toplayalım halim. Annem yukarı teftişe geldi. Başıma gelenler. Kavga ediyor benden yukarıda. Sen salıncağı gördün mü halim?
Gördüm.
Nasıl, iyi mi? Aha inceliyor lan. İyi mi yukarısı? Salıncak sallanıyor. Sallanma çıkabiliyorsun oraya vaktin olduğunda.
Oraya çıkana kadar zaten yoruluyor.
Bakın biberleri ne yapacağız biberleri?
Ben ne bileyim, ben ne dik Gökçesi?
He?
Ben ne ne Gökçesi ne?
Tuhaf geliyor ya ben.
Bunu suyu sersek çok mu güneş var?
Çok güneş yapmaz mı? Ben ne bileyim nereye kocası?
Bak iki gün sonra yaparız da. Ali bak mı dökse?
Ama yerden iki bostan döküyor bir yere.
Nerede güzel yer yok ki. Bakın döktük de bir sonra yağmadı.
Bostana götürsün.
Güneş mahvetti.
İşte güneş incir dibine dök.
Yok yukarı nişan benim be. Bırak. Bak iki gün sonra olacak.
Yok şu incir dibine kı. Orada incir dibi var ya, oraya diyorum kı. Soğan koyduk ya.
Ya her şeyi siz ikinci kata seri üstü seneye seremeyeceksiniz ki anne.
İşte ha.
Ben sene ikinci katı
Nereye dökse
Onun
size bir şey dökemem.
ya?
altına cam gibi bir şey koy va, dokuver bostana.
İkinci katı sene bir şey koyamazsın.
Zaten bostan gene götürüyoruz.
Sene yok be, ne senesi? Sene ne? Zaten beton dökeceğim ben. Şu buzay satayla.
Yok diyorum yani sene yok yani sene ikinci kata bir şey dökemezsin.
Zaten şapı döktüğüm de duvar göz Ali.
Bu ne kocası?
Seni gerçekten haber gelecek abi he?
Bu ne kocası?
Evet. Zaten kızlar da baksa ya. Yok. Soğan koydu ki soğan. Oraya nişan mı sersin Ali?
İşte altı bir şey mi bilmiyorum ki.
Bazı işi yok düşmez. Hava seriyor.
Az evi önünde güneşli gölgeli bir yere koysak ya. İçinde mi dışında mı? İçinde mi dışında mı? Güzel çocuğum, kuyruğuyla oynayan çocuğum benim. Benim oğlum, güzel oğlum, tatlı oğlum, güzel oğlum, tatlı oğlum, güzel oğlum. Hanimiş benim oğlum, hanimiş benim çocuğum. Üzerim tozu geliyor. Hanimiş benim bebeğim. Tatlı çocuğum, yat oraya, yat uyu. Ee, uyu benim bebeğim, uyu benim bebeğim. Hayır. Boncuklar çıldır ya, şey, pamuk çıldır ya. Pamuğumu kaçırdılar. Dam dam dama uçurdular. Yat oğlum yat. Uyu. Uyu benim bebeğim. Uyu benim tatlım. Uyu benim güzelim. Uyu benim güzel oğlum. Güzel oğlum. Güzel oğlum. Tamam çocuğum tamam. Cici oğlum cici. He? Yavrum.
Yavrum, bebek, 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 bebek. Pamuk, sen de mi istiyorsun kızım? O da ağlıyor bak. Hii yapıyor. Kızım, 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 ey kızım, ey yavrum, ey kızım, ey yavrum. Alim bunları akşam gezdirelim. Ah benim güzel kızım, tatlı kızım. Canım yavrum benim, canım, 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 canım. Bir tanem kızım benim. Ah benim güzel yavrum. O da çıldırdı. Çıldırma çocuğum, çıldırma. Çıldırdınız bugün ha. Paşa beni ısıtacak, paşa yan tarafta. Zeynep gene keyif derdinde. Bayram, hu hu, bayram. Zeynep, Hilmi, Pamuk, hu hu. Kara kız. Güzel kızım benim. Alim taşıyor. Bakır getireyim ben sana. Bakır getireyim alim sana. Civcivlerim güzel. Anam ataş yanıyor. Alevlere teslim olduk. Koş alim koş. Alevler altında. Alim koş, yangın var alim koş. Koş alim koş alim, yanıyoruz alim. Yanıyoruz Himmet, yanıyoruz. Yanıyoruz dayı, yanıyoruz. Yanına da güzelim, yanıyorum ben. Yanıyoruz alim koş. Yanıyor tutuyor alim. Bebere hep diyor. Yanıyoruz. İmdat. Yangın var <laughs> Pamuk. Yangın var imdat. Alim yakmış tutuşmuş. İmdat, yangın var. Biraz neşelenelim canım. İmdat, yangın var. İmdat. <laughs> Haydin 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 haydin. Hadi bakalım kolay gelsin. Uçak indi. Hemen giriyor piste. Ne güzel. Ben çiçeklerimi böyle suluyorum. Uçak manzaralı çiçekler. Değil mi? Güzel değil mi? Suladıkça coşuyor da. Hep açıyor da. Aleykümselam, aleykümselam. Beyaz taksi. Bir sulamaya devam.